Bazı insanların tek derdi birilerini kötülemek. Böyle dedikodu yapmak. Her şeyi tek taraflı anlatmak. Farkında mısınız? Herkes birilerini kötüleme derdinde. O bana şunu yaptı, o bana bunu yaptı. Ama nedense kimse yaptıklarını anlatmıyor. Ben şunu yaptım, ben bunu söyledim demiyor. Herkes o bana şunu yaptı, o bana bunu yaptı. Biz bir şeyi atlıyoruz, görmezden geliyoruz ya da bilmiyorum. Hikayeler tek taraflı yaşanmıyor bu hayatta. Her hikayenin bir de anlatıldığından ziyade bir yanı daha var. Hikayeler iki taraflı yaşanıyor. O yüzden bence bizim toplumumuzun da en büyük hatalarından bir tanesi duyduğu her şeye hemen inanmak diye düşünüyorum. Bence diğer tarafı da bir dinlemek lazım diye düşünüyorum. Hemen hükme varmadan. Mesela biri bana bir şey anlatırken ben hemen ona inanmıyorum. Ben her söylenene inansam evimin yolunu bulamam. O yüzden hikayeyi iki taraflı dinlemekte fayda var. Bu hayatın bir gerçeği. Her hikaye iki taraflı yaşanıyor ama herkes tek tarafını anlatıyor nedense. Bir söz okumuştum. Biraz kaba bir tabir ama yine de çok güzel, konuyla alakalı. Hikayeyi itten dinlersen aslanı düşman zannedersin. O yüzden bir şeyleri düşünmeden önce diğer tarafı da dinlemekte fayda var. Nedense zaten kimse kendi yoğurduna ekşi demiyor. Herkes o bana bunu yaptı ama ben ne yaptım? Düşünmek lazım.